Öykü'ye bugün bir sürpriz var.
Ne?
<laughs> Öykü aslında küçük bir sürpriz. Ama sen hiç tadına bakmamıştın.
MasterChef'in yaptıkları şey.
MasterChef'te yapmışlar, demiştin ki anne bana bundan alır mısın? Bunun tadı nasıl falan diyordu.
İzmir bombası.
İzmir bombası aldım ben kızıma. Şimdi hemen tadına bakalım nasılmış. Al bakalım. Kardeşine de ver ama, tamam mı? İzmir bombasının şimdi tadına bakıyoruz. Bakalım Öykü beğenecek mi? <laughs> Bayıldı. Yine Öykü bayıldı. Abla bayıldı kızım, git ayılt onu, yürü. Öp Rüya ablayı. Ayıl de. Ayıl ablacım de. Rüya kendi halinde. Rüya burada takılıyor bu şekilde. Oh.
Gerçekten İzmir bombası.
İzmir bombası. Rüya bak, yiyecek misin?
Ve bomba olmuş bildiğiniz.
İzmir bombası içinde bomba olmuş.
Bildiğiniz.
Aa, içinde çikolata var annem onun zaten. Öyle zaten işte Öykü. İçine çikolata koyuyorlar.
Buralar.
Üzerine hamurla kaplıyorlar. Rüyaya da ver bakalım. Rüya yiyecek misin annem bundan sen?
Ben
Yiyecek mi annem mama?
anne hemen kırıldı bak elimde.
Ay o da yiyecekmiş.
Elimde hemen kırılıyor.
Isır bakayım sen. Bir de Rüya baksın tadına. Tamam tamam, abla sana da veriyor annem, kalk ayağa.
Bu.
Nasıl? Aa abla sana verdi. Al bakalım. Al bakalım. Ay mama. Al bakalım mama. Düşmedi düşmedi, al. <laughs> Rüya aynı sen gibi bomba ya. Sen de bir bombasın ya. Evet sen de bombasın. Çok tatlı bombasın. Beğendin mi Öykü? Öykü kaç günden beri hasta yavrum. İçi dışına çıktı annem. Sabahlara kadar ateşler içinde yanıyor değil mi annem? Rüya ye bakalım, beğenecek misin? Rüya bombayı ye annem.
Ve
Bombom. Ye annem bombayı.
herkesi sevmedi yaşıyorum. Antibiyotik.
Antibiyotik içiyorlar. Oo antibiyotik antibiyotik. Bak bak bakalım Rüya beğenecek mi Öykü?
Aslında bana iki kaşık veriliyormuş. Annem bana bir kaşık veriyor.
Tabii evet. Çaktırmayın öyle dedim. <laughs> Çaktırmayın öyle yaptık.
Doktorlar da abarttı vallahi. İki kaşık diyor, yok artık.
Tabii normalde iki kaşık dediler ama ben Öykü'ye onları doktorları kandırdım, bir kaşık veriyorum değil mi?
Ölürüm böyle.
Biz doktorları kandırdığımız için bir kaşık alıyor Öykü. Rüya nasıl anneciğim bomba?
Şuralara gelip koklasın, sirke kokuyor.
Saçı, başı şu an sirke. Her tarafı sirke Öykü'nün.
Ama arkadaşlar yorumlara yazın, benim saçlarım burada değil miydi? Uzatmış sirke bakın vallahi.
Bayağı uzattı. <laughs> Sirke saç mı uzatıyormuş anneciğim? Parlaklık veriyor değil mi?
Ben biliyorum evet, parlaklık.
Biz 2 günden beri Öykü'ye gece.
Parlamıyor ama ben kendimi göremiyorum ama siz yorumlara yazın, parlıyor musun?
Evet, gece sabahlara kadar Öykü'ye sirkeli suyla taşını düşürmeye çalışıyoruz.
Ay bir üşüdüm bir üşüdüm, babam şurada getirip elime soruyor soruyor.
Uyku uyumuyoruz. Bir üşüdü bir üşüdü böyle donuyor, titriyor, ben üşüyorum diyor. Ateşi çıkıyor birdenbire, geçiremiyoruz değil mi?
Bakın.
Öykü.
Bebeğim.
Kız ellerini sürme oraya. Ye annem bombayı. Rüya bombayı ham yap annem. Beğendin mi?
Arkadaşlar şimdi bir şey deneyeceğiz.
Beğendin mi aşkım? Güzel mi? Ne yapacak? Saçını elleme. Öykü saçını elleme ağlıyor. Sakın susturamayız kızım. Bak yemek yiyor, bırak yesin.
Anne ben ısıracağım ama.
Ablaya da ver bir tane Rüya. Ablaya da ver, o da yesin. Dur bir kere o ısırsın. Sen bir kere ısır. Bak ikisi birden ısırıyor. <laughs> Ver ablası ver, tamam.
Ben.
Tamam veriyor. Tamam tamam verdi. <laughs> Kız seni yerim ben. Mamasını da paylaşmıyor kimseyle. Öykü bugün nasıl hissediyorsun kendini?
Kötü.
Kötü mü? Ateşin yok şu an ama.
Vermiyor.
Vermiyormuş kız. Ben ikinizi aldım. Annem çok yemezsiniz diye tadına bakın diye aldım. Bebeğim sevdiysen bir daha alırız.
Sevdim.
Tamam yarın tekrar gideceğim bir yere geleceğim. O zaman sana alırım.
Şeye, okula.
Okula gidip geleceğim.
Yani benim gibi bir de sınıfı gidiyor.
Evet ben de Öykü gibi okul okuyorum.
Gidip geliyor.
Değil mi anneciğim?
Ama onlar sınav yapıyor ona göre.
Sınava giriyoruz biz evet.
Ama mesela nane nane altına yazmıyorsun.
Öykü sınava girmiyor.
Adını onlar.
Tabii nane el ale el ele. El ale ale el ele yazıp geri geliyoruz. <laughs>
Ya dur be.
Rüyoş beğendin mi annem? He? Beğendin mi annem? Ay seni yerim ben. Ay tatlılığa bak ya. Ağzı buzu çikolata oldu her tarafı. Hayır hayır olmaz. Hayır hayır Öykü yiyor çocuk, bırak. O sana verir.
Ama ben de yemek istiyorum.
Rüya ablaya da versene bir tane yesin. Hadi ablaya da ver, o da ısırsın bir tane. Ver mamandan. Bak veriyor kızım. Aferin benim kızıma. Hadi bir kere ısır Öykü ver. Heh al onu. Tamam hangisini istiyorsa onu ver. Tamam hangisini istiyorsa onu ver. Tamam. Şu an 50-50 oldu galiba. He? Paylaştınız. Allah'ım ağza burna bak seni yerim. Kız seni yerim. Her tarafı çikolata yaptı yine. Seni yerim aşkım.
Arkadaşlar inanmıyorsanız bakın buraya.
Annem bu içi çikolata, üstünde hamur, bu kadar basit bir şey yok aslında bunun.
Aslında bunu annem de yapabilir bana.
Ay seni yerim. MasterChef'te yapmışlardı geçenlerde İzmir bombası. Değil mi Rüya?
Ama MasterChef'te o kadar zor ki.
Kim yenmişti Öykü, hatırlıyor musun kimin yendiğini İzmir bombasını yaparken?
Galiba Kerem vardı ya, bu da saçları yoktu.
O muydu? Kerem yenmiş. Biz bütün MasterChef'in bütün herkesi tanıyoruz. Yani GBT'lerine kadar araştırdık.
Annem
Ben kimi tutuyorum? Ben
Alper.
Alper. Evet ben Alper'i tutuyorum. Öykü de
Neydi? Eda.
Eda gitti kızım.
Ay Ezgi.
Ha Eda gitmedi pardon. Ezgi gitti. Sen kafası açık olanı mı hangisini diyordun?
Böyle böyle.
Beyza. Yanan Beyza.
Hayır.
Kim?
Saçını bağlayan vardı ya.
Saçını bağlayan Eda gidebilir ama.
Eda.
Ay Elza burna bak. Elza burna bak ne hale sokmuş kendini.
Arkadaşlar.
Aysa burnuna bak ya.
Üzerindekini yanlışlıkla sürdüm.
Rüyoş. Rüya ne yaptın annem? Sürme ellerini oraya. Sürme ben Öykü ıslak mendil getir anneciğim bana çabuk. Bebeğini de alalım şöyle. Ver bana ıslak mendil. Bak orada yukarıda yok mu onda?
Burada.
Ver. Getir getir getir. Rüya şu an her tarafı çikolata yapmanın peşinde.
Evet.
Rüya elleme. Ver bana elini. Bak ben sildim, gördün mü? Niye siliyorsun her tarafı? <laughs> Ya Rüya çok komiksin ya. Bana bak bakayım aşkım. Hay seni yerim ben. Aşkım benim, hadi ye. Mamanı ye. Ay Öykü. Sen de her tarafı batırdın. Iy, bunlar battı. Ben sizi banyoya sokayım, tamam mı? Tamam mı aşkım? Öykü banyoya bayılıyor. Rüya da banyodan hiç sevmiyor banyoyu. Nefret ediyor şu anda galiba.
En sevdiğim şey banyosu.
Eskiden çok seviyordu Rüya banyoyu ama şu anda hayatta girmek istemiyor.
Evet, benimle çok gülüyordu.
Niye?
Hı?
Rüya niye banyoyu sevmemeye başladı Öykü? Bence soğuk diyor, üşüyor herhalde.
Galiba.
Bence de üşüyorsun sen Rüya, o yüzden girmek istemiyorsun.
Hani sen böyle kafasını yıkıyorsun ya, galiba gözüne köpük kaçıyor.
Ne alakası var annem, havalar sıcakken çıkmıyordu, terliyordu. Şimdi de üşüdüğü için girmek istemiyor.
Ya ben çok az bir şey üşüyorum, o kadar.
Bak bak ağza bak Öykü. <laughs> Alamıyor da çikolatayı ağzından.
Öyle ya, bak bakayım bana.
<laughs> Rüya bize bak.
<laughs>
<laughs> Rüya çok komiksin.
Benim ağzımda var mı?
Rüya hadi bay bay yap anneciğim. Bay bay. Görüşürüz.
Anne İzmir bombası yemeyeceğim.
Tamam yeme.
Boğazım acıyor.
Sen hastasın ya anneciğim, o yüzden. Rüya yer, tamam mı? Hadi bay bay Öykü. Görüşürüz. Bay bay. Bay bay Rüya. Rüya bay bay aşkım. Bay bay. Ay seni yerim.